Çok trafiğin yoğun olduğu bir zamanda otopark bulmaya çalışırken ya da bulduğunuz otoparkta çok yüksek miktarlarda otopark ücreti verirken de bu kavram karşınıza çıkabilir ve bu kavramı kullanabilirsiniz. Ya da bir arsanızı satarken, evinizi satarken ya da alırken de bu kavramlar karşınıza çıkabilir. Şimdi GABİN kavramının oluşabilmesi için birkaç tane unsur var arkadaşlar. Bu unsurlar neler? Bir kere bildiğiniz gibi ülkemizin Türk hukuk sisteminde sözleşme serbestisi ilkesi var. Yani bu ne demek? Ben örneğin şu elimde görmüş olduğunuz kalemi alıcısı olduktan sonra karşımdaki birine istediğim fiyattan satabilirim. Buna sözleşme serbestisi ilkesi diyoruz. Karşı taraf bunu almayı kabul ettiği sürece ve ben de bunu sat